Herkese selamlar, merhabalar dostlarım. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerinizdedir. Bugün One Man Squad Erangel'dayız. Evet, yanlış duymadınız. Çünkü geçen bir Erangel videosu attım ve yorumlarda dediniz ki Erangel daha çok oyna. Ben Sanhok'u daha çok sevdiğinizi zannediyordum ama gördüm ki abi Erangel daha çok seviyorsunuz. Bunu beyinlerinizle belli ettiniz hatta. Ben de dedim ki neden bir Erangel'da 30 kill almayalım? Evet, yanlış duymadınız, öyle dedim. One Man Squad ve yaklaşık bir 3-4 saattir video çekiyorum. Güzel bir gameplay çıkaracağım sizlere. Sözüm olsun dedim. Kendi kendime böyle sözler verdim çılgın çılgın. Siz de dostlar bu arada kanalı yeni keşfettiyseniz, kanalımıza yeni geldiyseniz bir beğeni atmayı unutmayınız. Evet. Ve abone olmayı, pardon beğeni değil abone. <laughs> Siz ikisini de yaparsınız. Canınızı yerim sizin. Of. Kask güç de bulduk. Mis gibi oldu yemin ederim. Şurada red dot var. Onu da alalım. AK'ye takalım hatta. Çok da güzel oldu. Şu ne? Pompalıyı değiştireyim ya. Evet, pompalı çok işimize yaramayabilir. Şöyle hemen yukarıdan yine lootlara devam edelim. Buraya bir squad falan indi galiba. Yanlış görmediysem. Burada neler var? O ne? Oğlum ne kadar çok kask güç var. Yapma yapma. Dur dur. Kardeşim daha yeni geldik. Bir saniye. Öyle sıkılmaz. Böyle sıkılır. Bana... Aha, arkada adam geldi. Bana John... Pardon. Bana Şahmeran Wick derler. John Wick'in kayıp kuzeni benim, evet. Beyazlar içinde geldi vallahi üstüme. Gelinlik şey gibi. Oh, mis gibi oldu. Üçünü de aldık, çok güzel oldu. Şurada bir tane bot kardeşim var galiba. Şunu da aklını bir alayım ben. Keşke şu oyundan botları kaldırsalar ya. Lan bot kardeşim biraz uzak durur musun? Dostlar bu arada günde 2 video çıkaralım mı? Ne dersiniz? Yorum kısmında sorumdur size. Akşam yani bu videoyu muhtemelen gelirse eğer. Yani şöyle yapmayı düşünüyorum açıkçası. Bu video olmayabilir de eğer çıkarsa bir videoyu saat 2-3 gibi, diğer videoyu da akşam 9 gibi atmayı düşünüyorum. Ne dersiniz? Böyle yapalım mı? Lütfen cevap verirseniz yorum kısmında. Çok sevinirim. Evet. Evet. Umarım burada adam vardır ya. Burada da adam yoksa vallahi kill arıyoruz. Ya Nova'ya bir squad atlamış sadece. Çok şaşırttılar beni gerçekten. Evet adam var. Sesini aldım. Hemen karşımda. Sana uçan Şahmeran vuruşu. Uçmadan vurdum. Bu eğilen Şahmeran vuruşuydu. <laughs> Dostlar bu arada Erangel'da özlemişim ya gerçekten. Yani uzun zamandır Erangel videoları falan da atmıyor. Aha. O ne lan? Merdivenler tehlikeli kardeşim. Düşersin falan maazallah. Şunları da Oo, oradaki adam da öldü. Takım arkadaşını vurdular. Burada bir squad daha var o zaman. Gördüm seni.
Ama düşmesi lazım. Neredesin lan? Nereye kaçtın? İn bakalım aşağı. Aa, bot. Killeri kaçırmayalım abi. Lan kafama düştün. Kör oldum. Oğlum bu adam nasıl canını yenileyip duruyor? Birden sıkamadım, kör oldum. Al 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 şunları al. Of, fişek de bulduk. O kar 98'i alacağım. Önce bir şurada enerji basacağım ya. Dur, kar 98'i alacağım deyip yine unutmayayım. Geçen yeleği unutmuşum videoda. <laughs> Bayağı bir sövmüşsünüz. Kar 98, kar 98, kar 98, kar 98. Alayım da ben şimdiden kafam rahat etsin. Tamam. Sniper Şahmeran'ı izlemeye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben şurada birini gördüm gibi hissettim ama o yandan siyah bir şey geçmedi mi? Adam yok ya piyasada. Aha, araba sesi. Dur dur dur, kaçma. Oğlum nasıl ölmedin ya? Ay, otoda kalmış. Oğlum ölmüyor adam. Yaşayacağı varmış. Salalım gitsin. Bir 10 saniye daha yaşasın. Şuradan hemen ben şunu reloadlayıp onu kovalamaya koyayım. Yaşayacağı varmış arkadaşlar. Yoksa yani kaderinde böyle yazılmış. Aha. O ne? Bot kardeş. Seni ezerek geçeceğim. Lan oğlum orada durulur mu? Seni Allah ne yapmasın. Beni uğraştırdığın şeye bak. Şuradan hemen devam edelim. Şu takibe koyulalım. Arka sokaklar müziği ekleyebilir miyiz buraya? Telif yer miyiz? Bu arada benzinim çok az kaldı ya. De ben hala turbo ile gidiyorum. Bu beni hiç bağlamaz. Evet, benzinim bitti arkadaşlar. <laughs> Çok da güzel oldu. Aa, araba var yukarıda. Aa, adam da var. Demek bana he. Lan vuramıyorum. Siz biraz tehlikeli abilere benziyorsunuz. Tamam. Şu 4x'i buna takalım da. Oğlum bunlar niye ölmüyor bugün? Ah be, araba olmasa. O arabayı patlatacağım bir saniye.
Bu arada mermim bitecek. Sadece MK ile kalacağım. Oo. Onu da aldık. 3 tane nokları var şu an. Okey. Onu patlattığımıza göre. Ama şu an sadece MK kaldı ya. Çok sıkıntı. Bir saniye. Kazım, senin loot'unu almam gerekiyor buradan. Şurada da bir adam nokladım ben. Nereye kaçtı o? Lan nereye gittin? Neyse, şu an onunla uğraşamayacağım. M4'ü alayım. Dipçiği de varmış hazır. Allah, M4'ün dipçiğiyle ağzınıza vururum. Neredesiniz? Neredesin? Eyvah, Red Zone. Red Zone beni bir sal kardeşim. Red Zone beni bir sal be. Nerede bunlar? Lan buggy'ymiş, Allah kahretmesin. Tam tamına 38 mermiyle bir squad'ı yok etmece. Güzel. Keklik gibi duruyordu kardeşlerim. <laughs> Hepsi de o tarafa bakıyordu ya. Ay, Red Zone hala bende. Hemen lootlanıp buradan uzayalım abi. Bu vallahi hiç bakmayacağım fazla ya. Go go go. Kaldı 11 kişi. Hepsini vurursam 27 kill yapar. Burada adam var mı acaba? Genelde alanı ortalayan bir Türk takımı oluyor ama galiba yok bu sefer. Aa, araba durmuş, araba durmuş. Var galiba. O ne lan? Balkonda adam var. Fırat Aydın. Lan. Halil Arda. Kardeşim arkam dönükken sıkman lazımdı bence. Yanlış yaptın. Bir bu tarafta. 3 kişiler mi lan bunlar? Galiba 3 kişiler. Halil Arda da onların arkadaşı galiba. Arkama atladı. Fırat Aydın. Vallahi hiç bekletmeyeceğim. Lan düşmanın nasıl, lan nasıl bir sıkış o? Hadi gösterin mi kendinize? Ayşe Gülboz. Bacım niye öyle şeyler yapıyorsun? Ben sana öyle sıkıyor muyum?
Kralar 1 2 3 4. Değişik bir nick. <laughs> Çok değişik bir nick hatta. Ama dediğim gibi fark ettiniz mi bak. Ortalarda bir Türk takımı oluyor genelde. Ya ben bu oyunu okuyorum. Ben bu oyunu okuyorum abi. Okuyorum. Chat okuyorum. YouTube pardon. Chat demişim. Şu arabaya binip şu diğer adamlara gitmek istiyorum hızlıca. Lan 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 lan. Kaç içeri. İçeri. Lan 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 lan. Oo. Headshot mı yedim ben? Oğlum ne kadar hasar verdi tek mermide. Kardeşim bana bunu yapmayacaktınız. Bakın ben çok tehlikeli bir insanım. Bakın ben çok tehlikeliyim. Benim adım... <laughs> Tamam <laughs> yapmayacağım bir daha. Bu arada dostlar buraya kadar izlediyseniz bir beğeni atın ya. Vallahi ayıptır, günahtır ya. Gerçekten. Biz neden bir 100.000 olamadık hala? Ona ne yapıyorsun? Adam beni bekliyormuş Ömer. Ömer Faruk. Yakıştı mı kardeşim? Kardeşim bir salar mısınız? Duvardan geçmiyor mermiler ama sen bilirsin yani, sıkmak istersen. Tutan yok. Yalnız ben bunu çatıdan oynarsam bu arkadaşını tutuyor şu an ya. Bir saniye. Canımız gitmesin. Ben bunları arkadan dolanayım. Fark etmeyecekleri bir yerden. Şurada kamyonlar var ya, oradan yakınlaşabilirim en azından. Böyle taktiksel taktiksel rush yapalım arkadaşlar. Aa, belim ağrıdı. Kaç saattir oturuyorum var ya. Artık burada bir like falan diye. <laughs> İyice duygu sömürüsüne bağladım ben de. Arkadaşlar like atar mısın? Ömer Faruk sen niye bu kadar ne var senin? <laughs> Ya yanlış yere sıktın. <laughs> Angel of Death 4. Orada adam var sandım. Ben şu konteynerin içine girip canımı yenileyim mi? Peki kalan 3 kişi nerede? Evet, en önemli soruyu sorduk. En önemli. Konuşamadım. Aha, drop'a gidiyorlar. Peki üçünüz de orada mı? Kardeşlerim valla bak, Azeri kardeşlerim bir de. Yo, diğeri İngiltereliymiş. Kusura bakmayın. Bunu hak etmediniz. Ne varmış peki drop'ta? Son drop silahı şey galiba. O neydi? DBS mi? OBS neydi lan? O silah hiç kullanmadığım için bilmiyorum bile adını. Saçma bir şey ya. Pompalının son alanda ne işi var ya? Oğlum bu son adam nerede? Lan son alana gireceğiz, hala bulamadım adamı. Şaka gibi. Kardeşim sana tava yapmak istiyorum ama sen yoksun piyasada. Şu ne lan? Adam sandım birden. Onun canı çok az. Can basmam lazım.
Gördüm, yetişir, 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 kit yetişir. Hadi bakalım. <laughs> Güzel maçtı. Dostlar, buraya kadar izlediğiniz için ayrıca teşekkür ederim. 25 kill'lik nice, güzel bir oyun oldu. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Videoya beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.